Canım, benim canımsın. Çok sağ olun, çok sağ olun anam. Bu kostüm bu gece size özel. Komşum, aynı zamanda tasarımcım ve erotik dansçı Ivanka tasarladı. <laughs> Ama bu gece aramızda değil çünkü kaçak çalıştığı için göz altında. Ona buradan kokulu mis kokulu öpücükler gönderiyoruz. canım. Bu dakikadan sonra ben hayat kadınıyım sen de müşterimsin tamam mı? Şu anda bir rüya adamıyım ben. Sıradaki parça çok özel birine gidiyor. O kendini biliyor anam. Hadi bakalım. <laughs> Ee, ben ee, diyet kola istiyorum. sen? bir şey getirin, bana şey Eşek ol eşe eşek, eşek ol eşek. işte, kader kurbanıyız bedilim. Düştük buralara, ne yapacaksın? Hayat zor. İçelim be kocacığım. Benim hayatım hiç bu kadar güzel olmamıştı. işte. Otuncu, ben şu anda roldeyim. Lütfen ya, müşteri gibi davransana. Tamam, pardon. Müşteri gibi davransana. Bakar mısınız? Merhaba. Ya ben diyet kola istemiştim de bu galiba normal. Ben rafine şeker tüketmiyorum. Bunu bir değiştirirseniz. Rafine şeker. Aa, kocacığım. Demek kamyon şoförüsün ha? İş için mi geldin İstanbul'a kocacığım? Evet, iş için geldim. Çok acelem var. Hemen öpüşebilir miyiz? <gülüyor> <gülüyor> Aa, ağzını yiyelim <yürü> senin. <laughs> daha çok alternatif, çok fazla. Kalk, kocacığım, kalk. sana göstereceğim o çocuğu. İşte vay hadi. nasıl Selahattin abi, hoş geldin. Nasıl? <laughs> sağ ol canım, sağ olasın. İyi, sen de iyisin inşallah. Beni de evden bekliyorlar. Eve gideyim ben, evet. hadi görüşürüz. Benim, benim işte de manyak çıktı, uzuyorum ben yavaştan. Aa, öyle mi? Tamam oldu, görüşürüz. Selahattin abi dur. Evet. Sen bu tülayı pırlanta falan almışsın. Ne zaman verecek diye böyle bakıyor. Bana bak, eli kulağında daha da vermezsen arıza çıkarır bu. Ya vereceğiz, ya vereceğiz. Allah Allah! Neyse, hadi ee, seni daha fazla tutmayayım. Hadi görüşürüz. Hadi iyi akşamlar. <laughs> Sağ ol abi. İyi i̇yi görüşürüz. <laughs> Acaba gitsem mi? Ben çünkü annemi çok özledim. Ben anneme gideceğim. Yavaş, sen yürüyün. Evet, ben, ben zaten kaçtım. Adamların kokmadığı bir yere adamın gözleri paltaşı gibi Aa! Hadi gidiyor. Hadi gidiyor. Hadi bakalım, Eyvallah. Ay. Ay! Ay! bırak Ay! Beni. Ay. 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 Allah Ay. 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 Ay tam karakterin ruhuna dalmak üzereydim. Etraftaki herhalde sana dalmak üzereydi. Bilmem farkında mısın? Ya ben farkındaydım. Rol böyle çalıştırır arkadaşım. Gözlem yapılır, araştırma yapılır, içsel yolculuk yaşanır. O olunur. Vallahi ben hiç yolculuk falan yapmıyorum. Durduğum yerden kamera açısını kolluyorum. En doğru profili veriyorum. Ondan sonra zaten senaryoda laflar yazıyor. Bitti gitti. Ünlü yani sen o kadar yüzeysel bir adamsın ki şeffaf olmuşsun artık. Arkandaki dükkanları görebiliyorum. <laughs> ne, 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 ne demek o? Ne o? ya okullu oyuncusu. Sen ne zaman beyin hücrelerini öldürdün arkadaşım ya? Biraz araştır, biraz oku. Ben sürekli okuyorum, okey? Aa, moda dergileri sayılmıyor canım. Ha. Kitap okumuyorsun benim yakışıklı arkadaşım, kitap. O yüzden de boşsun, tın tınsın. Bak bize taşındı, salondaki dolap kıyafetle dolu. Senin saç ürünlerin yüzünden banyodaki aynada kendimi göremiyorum. Ama kitap yok. Über yanılıyorsun Açılay, <laughs> über, wow. <laughs> Aa, sen söyleyince aklıma geldi tıkır tıkır çalışıyor, benim çalışıyor beni biliyorsun. <laughs> Aa, benim birkaç alışverişim var. Size eve gidin evde görüşürüz, okey? Görüşürüz. Yalnız kaldığımıza göre şu anda öpüşebiliriz belki. Kararlı. hasretim o güzel yüzüne karar. Neredesin sen? Ne öyle polgamın ortasına çıkandın? Vallahi bir yapıştırım yere uzanırsın ha. Bana yalan konuşma. Bak kalkıp benim eve geliyorum bu gece. Yoksa ben kalkıp senin eve geliyorum. Ama bu sefer yanlış daire değil. Var ya o sahte sarışın kanın kafasındaki samanları yolmaya geliyor. Ay Selahattin bana bu lokalde manyak Tülay diyorlar. Yani hakkını vermem lazım anlıyor musun? Çatına gel lan. Ç çizerim seni ha. Ç bana bak! Tamam, e, geleceğim ben. E, geleceğim, geleceğim. E, Münasip bir zamanda geleceğim. E, mesela saat 10'da geleceğim. Sağ ol. Neredesin lan sen? Fellik fellik nerede? Ah! olsun! Yürüyüş yaptık valla. Marra yapma lan bana. Abuk subuk yerlerde ne işin var senin ya? Ha, açılayalım size de. Aşk olsun yani. Vallahi aşk olsun. Yürü ergenlik sivilceli haliyle... ...ahlakı düşük yerlerde geziyor. Seviyesiz. Gir Gir sen. nereden biliyorsun baba ya? Babalar her şeyi bilir. Her şeyi bilir. Gir Gir. Gir Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.